Atlardan yola çıkarak damat adaylarımızı size tanıtayım. Bir numara Ercan.
Gene boş ne?
Çene.
Gene, gene boş vaat.
Ercan'ın özellikleri... Bir dakika kardeşim.
Kardeşim okumaya çalışıyor.
Allah Allah. Ercan'ın özellikleri. Çenesi. Boş konuşmak, herkesin ona aşık olması.
Boş vaat yazıyor orada.
Boş vaatleri var bir de biliyorsunuz Ercan'ın.
Kayıtlar da var, görebilirsiniz.
Herkes ona mı aşık?
Sürekli Ercan boş vaatlerde bulunur ve herkesin ona aşık olduğunu düşünür.
Neyse ben ne karışmam.
Mehtap ona aşık. Hande miydi kızım adın senin? Hande ona aşık, Nur ona aşık. Bir de kimsenin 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 elini tutmasını istemez. Ama Ercan her istediğini yapabilir. Bu bir numaralı atımız.
Özellikle kuzeni olarak Ceyda'ya.
Şimdi at yarışı oynayacağız.
Kuzenim kuzenim diyor Ceyda'ya bu arada.
Görüyorsunuz ee, biraz tıfıl bir attır kendisi.
Bacak.
Esmer, kısa boylu, e, hafif toplu. Şimdi Ali'ye geçtik.
Allah'ım bu lan bir seksen üç boyu var be.
İnek.
Aliciğimiz biraz uzun bir attır. İnce uzun, e, boynu kısadır.
Ne oluyor abi ya?
Ve e, Ali'nin genel bir repliği vardır. Ne oluyor abi ya?
Ankara.
Ali genel olarak olayları algılayamıyor. Sürekli ne oluyor abi ya? Ne oluyor abi ya?
Ali ya, kıyamam ya.
Benim burada ne işim var? Ben buraya nereden düştüm? Ah şu programa kayıt olmasaydım gibisinden serzenişlerde bulunuyor sürekli bu atımız.
Bu at da kimin peşinde gidiyor onu öğrenelim.
Bu atların hepsi Nur'un peşinde.
Tamam.
Bu iki numaralı atımız. Şimdi dilinden de anladığımız gibi dilinin uzunluğundan bu atımızın adı Erdem.
Ha, popoya bak. <laughs>
Bu da eşek.
Şimdi Erdem'in en büyük özelliklerinden biri annesi ve çenesi. Anne ile çeneyi neden hemen altlı üstlü yazdınız derseniz, annesinin de fena bir çenesi vardır. Dillere destan olmuştur ve hediye geri isteme huyları vardır.
Erdem.
Erdem.
Ya ne, ne gel ya?
Erdem saçmalama Erdem.
Erdem. Abi haklı adam, annesine dil uzatıyor yani, Allah'ını seversen bu kadar olmaz yani ya.
Erdem'in Cansel'e aldığı hediyeyi geri isteyip bana hediye. Ee, duyduğum kadarıyla dün de Nur'a aldığı hediyeyi geri almış. <clears throat> Çünkü bunların ailece bir hediye geri isteme huyları var.
Yaptı.
Yani duramıyorlar. Tik olmuş, illa hediyeleri geri isteyecekler. Ve Erdem'de e, öyle bir çene vardır ki ve çok yavaş konuşur. E, felsefik bir adamdır. Ninni tadında bir konuşması olduğu için karşısında uyuyabilirsiniz. Mesela onunla ilgili her V T R verildiğinde benim uykum geliyor. Bu üç numaralı atımızdı. Ve
Arap at.
Arap atı geliyor. <laughs> Batuhan Cimilli!
Batuhan Cimilli'nin de dediği gibi dört numaralı atımız.
Ya da şişman.
Hani demişti ya, üç tane at var bu evde Nur'un peşinde.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Sus! Cüp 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 cüp.
Ağzındaki çiçeğe niye çiçek yazdın altına?
Neden? Neden? Çünkü Batu'nun gül yemi huyu var. Biliyorsunuz. Ağzında gül reçeli yapabiliyor. Öyle bir özelliği var. Şimdi Batu demişti ya hani, e, Nur'un peşinde üç tane at var.
Ya çok iyi ya.
Ama dördüncü at bir anda gelecek. Nur'u onların hepsinin elinden alıp bu evden çıkacak. Ve o dördüncü at geldi. Batuhan Cimilli. Size bir isim takmak istiyorum.
Batuhan.
Özelliklerini saymadan önce. Nur Batur. Sizin bundan sonraki adınız Nur Batur. Çünkü bir anda Arap atı hızında tıgıdık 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 aşkınıza başladınız.
Dört numaralı at.
Erdem geldi.
Aa! Erdem sana hediye yapmıştım.
Erdem'in şu inişini hiçbir zaman unutamayacağım.
Bakayım.
Ay!
Annemle bir daha alıp veremediğin olmasın, tamam mı? Sakın bir daha annemin ağzına adını alma. Çok fena bozuşacağız.
Adını ağzıma almamıştım. Erdem'in annesi demiştim zaten.
Annem hakkında sakın yorum yapma, çok fena bozuşuruz.